Sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ın devamı gelmesi için video like atmayı unutmayın. Ve buradan bunu bilmiyorsanız Brawl Stars'a girip bu arkaya bakın. Arkada bir canavar göreceksiniz. Bu gizemli bir şey. Görevlerden buralardan yer falan var. Ve buradan hemen bir tek bir savaşa giriyoruz. Ve videolardan gelmesi için Brawl Stars like atmayı unutmayın. Hemen oy oy, dur, bul bul bul. Beni keserim. Dur lan bunu. Dur, beni kesecek bu. Gel. Gel gel. Bak git, orada adam var. Beni bulma. Aha, savaşıyorlar öyle. Onlar ikisi savaşıyor. Bir de ikisi de bitirir orada. Aa, qaçır ya Allah diye və xod gedirdim. Canı az oldu diye kaçtı. Gördün uşaqlar. Franco öldürdü ya la. Ne var? Değil, değil. Değil uşaqlar. Hə. Hadi, hə. Davay indi. Oy oy oy. Min can aparı bura girəm. Bir nefesi sonunu öldürdüm. Öldüm. Öldüm lan. Sıfır verdi. Uf. Bu ne ya? Bunu ne yaptım ben? İşte buraya bakırsanız Levi. Sendisi var. Davet basıyoruz. Sohbet sessiz alındı. Dur ya, bu savaşıyor mu? Ha, bir de bu da savaşıyor. Bu savaşmıyor. Bunun Crow'un kaç savaşı var? 19. Benim karakterlerim de aynı. Sandy yok. Pam yok. Sandy Pam yok. Önce Sandy efsanevi karakter nasıl çıkarmış bu ya? Ve buradan bir karakter seçeyim. Arkadaşlar, hangi karakter seçeyimse dün sabah hangi karakter istiyorsanız yorumlara yazın. En çok yoruma en çok yazan burada istediğim karakterlere bakın. Bak, 19'una bakın. Sayıyorum şimdi. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, P, 8, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Darryl, Penny, Carl, Yeti. Hansını yorumları yazmak istiyorsanız, bir de bu videolardan çok gelmesi istiyorsanız bakın. Şimdi bu El Primo seçelim.
La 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 la. Ay ay ay, başlayalım şimdi. El Primo ile ben bomba yapayım. Elim de yaradı, oynayamıram. 400 can apardı. Bu necə şeydir Allah? Brock'la oynamaq istəyirəm. Oyunda Spike var. Bu Daryl kəsin bir dənə mənim üçün uşaq oyuncağı. Oy da kəsdi ki. Belə bu olmaz heç. Oyun neçə çıxırdı o? Orada çıxır ki la.
For pain and for glory.
Oy ay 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 ay. Bunun profilinde 29. Ben ilk hayatımda Leon çıkaramadım. Bu Leon çıkarmış. 29 karakterinde arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. O bir şeyde çok çoklu çekeceğim. Bu kadar 4 dakikada çekmeyeceğim. Görüşürüz. Sağlam kalın. Bay bay.